Bir yerden sonra ben artık yayını sana devrediyorum, anladın mı? <laughs> Kafa kalmıyor bende yani. Vu dı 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 dı. Bu arabayı almıştım. Abi senin ehliyetini nereden aldın? Kanka benim ehliyeti alalı bayağı oldu ya. Ya benim direksiyon setim olsa daha güzel oynarım biliyor musun ben? Hadi bakalım.
Pazardan almış. <laughs>
Tabii. Gökhan bu arada teşekkür ederim. Ee, iki numara olarak hediye atmış da ben görmedim herhalde onu. Ha şimdi atmış, tamam. Teşekkür ederim Gökhan'ım. Ama gerek yok kanka, ben bu işi yani bu yayını falan para için yapmıyorum. Bak bunu baştan söyleyeyim. Sadece şu aramızdaki bu eğlence var ya, bu eğlence için yapıyorum ha. Başka bir amacım yok yani. Beni zaten bilenler biliyor. O yüzden ben para için yapmıyorum kardeşim. Eğlenelim.
Abi şimdi sana beş milyon dolar verseler.